Amazon.com'a girdik. İlk önce üye olmamız lazım. Hemen yukarıdan tıklayıp Sign In'e tıklıyoruz. Ondan sonra No, I'm a new customer deyip üye olma seçeneğini aktif ediyoruz. Buraya hangi e-mail adresinizle üye olmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Aşağıya şifrenizi yazıyorsunuz. Ondan sonra üyeliğiniz tamamlanmış oluyor. Ondan sonra ise tabii ki üye olduğunuz hesapla giriş yapmak zorundasınız. Veya üye olur olmaz da giriş yapılı vaziyette görebilirsiniz ekranı. Ben şimdi sizin için video çektiğimden dolayı tam olmadım. O yüzden az önce üye olduğum adresimle giriyorum. Yes, I have a password diyoruz. Ve giriş yapıyoruz. Şimdi adres eklememiz lazım. Adresi nasıl ekliyoruz? Sağ üst köşeden Your Account'a tıklıyoruz. Bizim hesabımıza. Burada aşağıda Settings kategorisinde Address Book bölümü var. Buraya Add New Address'e tıklıyoruz. Sonra Full Name, buraya Türkçe yazıyoruz arkadaşlar. İsmimizi yazıyoruz. Örneğin sallayalım, Ahmet Yıldırım diyelim. Ama Türkçe karakterleri desteklemiyor. O yüzden Yıldırım yazıyoruz. Adrese örneğin ne diyelim? Deneme Caddesi E1 blok daire 11. Mesela Karşıyaka'da oturuyorum ben. Direkt Karşıyaka diye yazamam. Karsiyaka yazıyorum. Eğer buraya sığmazsa adresiniz bu address line 1'e 2'ye de devam edebiliyorsunuz bu şekilde. City'ye örneğin İzmir, İstanbul neyse. Ben İzmir'de oturduğum için İzmir diyorum. Buraya State Region'a Turkey yazıyoruz. Çünkü ülkemiz Türkiye. Zip posta kodunuz. Bunu nasıl öğreniyoruz? Örneğin İzmir, tamam mı? Ben İzmir Karşıyaka'da oturuyorum. Hemen İzmir Karşıyaka posta kodu diyorum. Burada oturduğum yerin posta kodunu öğrenebilirim. Örneğin Karşıyaka'da ben bilmem ne mahallesinde oturuyorum diyelim. Bostanlı mahallesinde oturuyorum diyelim. Sonra posta kodum buymuş. Bunu da posta kodu yani zip bölümü, posta kodu demek, zip bölümüne yazıyorum. Country bölümüne ise Türkiye'yi seçiyorum doğal olarak. ID number TC kimlik numaranız oluyor arkadaşlar. TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Phone number'a da telefonunuzu yazıyorsunuz. Şimdi tamamen giriş yaptık arkadaşlar. Ne almak istiyoruz? Örneğin şu fanı satın almak istiyoruz. Şuna dikkat etmeniz lazım. Yollayan ve satan Amazon.com olmak zorunda demeyeyim ama olursa çok daha iyi olur. Birazdan neden olacağını bahsedeceğim zaten. Her neyse, bunu satın almak istiyoruz diyelim. Zaten aşağıda adresi eklediğimizden Eklediğimizden dolayı İzmir Türkiye'ye yollanır diye uyarı geliyor. Yani eğer adresi önceden eklemeseydik bu uyarıyı görmeyecektik. Sürekli deneme yanılma yöntemiyle bakacaktık. Bu yollanıyor mu, yollanmıyor mu diye. O yüzden ben önce size adresi eklettim. Çünkü bunda çok büyük bir yarar var, görüyorsunuz. Her ürünün altında bu şekilde şehrinize yollanır ve yollanmaz diye yazıyor. Tamam, ben bunu satın almak istiyorum diyelim. Add to cart diyorum, sepete ekle. Cart'a, sepetimize geçiyorum. Şimdi sağda Estimate Your Shipping and Tax'e tıklıyorum. Bakalım ürünümüz 29 dolarmış. 6.48 dolarda kargo tutuyormuş. Eğer bu 75 euro üzeri olsaydı, yani 78 dolar falan ediyor sanırım. 75 euro. Vergi ödemek zorunda kalacaktık. Ama bu 29 dolar, o yüzden vergi 0 TL, 0 dolar. Her şey dahil kapıma kadar geleceği fiyat da 35 dolar. Hemen burada daha önce de yazmışım, 35 dolar kaç TL diye Google'a yazdım. 94 TL çıktı. Her banka bunu farklı hesaplıyor. Örneğin 90 TL de bankanız çekebilir, 100 TL de çekebilir. O yüzden birazcık fark pay bırakmanızda yarar var. Örneğin bunu silelim. Başka bir şey satın almak isteyelim. Logitech G930 satın almak isteyelim. Onu tıklıyoruz. En üstte zaten çıktı. Bakıyoruz, evet, satan ve yollayan Amazon.com, hatta hediye paketi bile yapılabiliyormuş. Ve burada da evet yazıyor. Bu ürün İzmir'e yollanıyormuş. Sepete ekle diyorum. Sepetime gidiyorum. Sağdan Estimate Your Shipping and Tax'e tıkladıktan sonra ürün 84.99 dolar. Kargoya 15 dolar ödeyeceğim, en ucuz kargoya. Her şey dahil, yani bu ikisi dahil 100 dolar hemen hemen ediyor. Ama 75 euro, yani 78 dolar üzeri olduğu için %20 vergi ödemem lazım. Bu da 41 dolar ediyormuş. 41 dolar da ödedikten sonra 141 dolara denk gelecekmiş. Bakalım 141 dolar kaç TL diyelim. 380 TL, yani hemen hemen bu işte 390 ile 370 TL arasına falan denk gelecek. Bankanız ne kadar çekerse artık. Maalesef tam bilemiyoruz. Şöyle bir şey var. Eğer böyle gümrüklü öderseniz, gümrüklü bir ürün satın alırsanız, yani import fees depozitli bir ürün satın alırsanız ya ürününüz UPS'te ya da neyle yolluyor? DHL, DHL ile yolluyor olabilir. Veya iParcel'le, parcelle yolluyor olabilir. Onu da şöyle bir şey var. Tamam, bu ürünü satın aldık. Birkaç gün sonra üründen kargo şirketinden ya mail geliyor ya cep telefonunuza veya ev telefonunuzu arıyorlar. Böyle bir ürün var, size bir vekaletname yollayacağız. Bunu çıkartıp yazıcıdan çıkartıp imzalayıp bize fakslayın ve mail olarak geri yollayın diyorlar. Sonra onu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Adres bilgilerini, ürün adını falan yazıyorsunuz. Zaten çok ufak bir form. Sonra onu fakslayıp Kargo şirketine yolluyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Siz şu an mesela bunu satın alacaksınız ya, bunu ödediğiniz an olabilecek tüm masrafları, her şeyi ödemiş oluyorsunuz. O imzaladığınız şey de ben vekaletname veriyorum Amazon'a. Ben Amazon'a tüm ödemeleri yaptım. Olabilecek tüm masrafları, çıkacak her türlü şeyi Amazon'a devrediyorum. Eğer çıkarsa bir problem veya ekstra bir ücret çıkarsa bunu Amazon karşılayacak diye imzalıyorsunuz. Yani bu aleyhinize bir şey değil, lehinize bir şey. O yüzden bunu yapmak zorundasınız. Yoksa ürününüz kapınıza kadar gelmez. Bu tamamen ücretsiz. Yani ödeyeceğiniz maksimum tutar budur. Hani 141 dolardan fazlasını kesinlikle ödemiyorsunuz. Onda da bu aşamada yani internet üzerinde ödüyorsunuz. Hani kapıda hiçbir ücret yine ödemeyeceksiniz. Neyse, bunu silelim. Başka bir şey almak isteyelim. Örneğin Logitech mouse'lara bakalım. Kaçlık diyelim mesela 60 dolar şu G502. Tamam, bu da İzmir'e yollanıyormuş. Sepete ekleyelim. Sepetimize tıklayalım bakalım kaç edecek. Evet, 60.95 dolar ürün, 6 dolar bayağı ucuz tuttu kargoyu. Her şey dahil 67 dolar falan ediyormuş. Bakalım kaç TL'ye denk gelecek. Yani bu ürün 180 TL denk gelecek arkadaşlar. G502. Peki Türkiye'de ne kadar? G502 en ucuz diyelim. Türkiye'de de en ucuz 213 TL. Yani beklemeye değer mi? Siz karar verin. Bir de garanti sorunu çıkarsa Amazon'a yollayacaksınız vesaire. Biraz da daha bekleyeceksiniz. Ama bu Türkiye'den alırsanız işte birkaç güne anca. Gerçi yine bizim Türkiye'nin garantisi biliyorsunuz 30 gün bekletiyorlar. Amazon bu konuda çok daha iyi. Yani bu size kalmış. Bazı ürünlerde böyle birazcık daha ucuz. Bazı ürünlerde epey fark ediyor fiyat olarak. Neyse, bunu istiyorsanız sepetten silelim. Başka bir şey alıyor gibi yapalım. Bir de yollanmayan ürünlere bakalım. Neler bunlar? Yani cep telefonu kesinlikle ödeseniz ödemeseniz de yol alamıyorsunuz. İçerisinde GPRS yongası bulunan hiçbir cihaz satın alamıyorsunuz. Ödeseniz de ödemeseniz de hiçbir türlü getirtemiyorsunuz. Yani bu navigasyon cihazları olabilir. 3G, 4G içeren tabletler olabilir vesaire. Bu tip şeyler arkadaşlar, genelde bu tip donanımlar yollanıyor. Ama bir de ekran kartı almak istiyoruz diyelim. Bakalım o yollanıyor mu? Bu Evga'nınki yollanıyormuş İzmir Türkiye'ye. MSI yolluyor mu? MSI de yolluyor.
Evet, ekran kartları genelde sanırım yollanıyor. SSD'lere bakalım. SSD'ler de yollanıyor büyük ihtimal. Bu Samsung'un SSD'si yollanıyor. İzmir, Turkey. Kingston yolluyor mu? Bu da yolluyor. Bu tip ufak şeyler yollanıyor. Ama gidip de tabii ki iPhone 6 alamıyorsunuz. Burada zaten bak not ship diyor. Yani bunu satın alamıyorsunuz. Az önce bahsettim, bir daha bahsetmek istiyorum. Vurgu yapmak istiyorum. Nasıl bir örnek getirebilirim? Örneğin diyelim şu telefonu şey yolluyor diyelim. Amazon yolluyor diyelim ve bu telefonda değil diye düşünelim. Eğer bu Amazon yolluyorsa bir ürünü, tamam bu ürün %100 güvenilir oluyor. Fakat öyle üçüncü bir parti yolluyorsa ve ürünün fiyatı 75 euro üzerindeyse bu firma gümrüğü üstlenmeyebilir. En az önce dedim ya vekaletname veriyorsunuz diye. Haliyle o zaman Amazon'a vekaletname veremiyorsunuz. Gümrükte sorun çıkıyor. O yüzden 75 euro yani 78 dolar her ürününde Sold'da, Fulfilled'de hepsi Amazon olmak zorunda. Ona dikkat edin. Yoksa sorun çıkabilir. Örneğin kameralara bakalım. Kameralar yollanıyor mu? Bir de şöyle bir şey var. Mesela bir ürünün siyahı yollanıyor, beyazı yollanmıyor. İşte beyazı ayrı bir depoda oluyor, depo yollayamıyor. Ama siyah ürün farklı depoda olduğu için o yollanıyor vesaire gibi. Örneğin bunu satan Amazon değilmiş. Türkiye'de yollamıyormuş. Şu Sony kamerayı yollanıyor mu? Yok, hayır, bu da yollanmıyormuş. Halbuki bakın yollayan da satan da Amazon'muş ama Türkiye'ye, İzmir'e yollamıyormuş. Beyazı da siyahı da yollamıyormuş. Yani böyle bir şey var. O yüzden her ürün yollanıyor diye bir şey yok. Sanırım kameraların çoğu yollanmıyor. Ha, bu yollanıyormuş. Bu nasıl bir kamera ya? Bebek kamerası gibi. Evet, enteresanmış. 8 filmlik miymiş minim? Neyse, örneğin konsol almak istiyorsunuz. Xbox One almak istiyorsunuz. Buna tıklıyoruz bakalım. Hayır, yollanmıyor ama satan da zaten Amazon değilmiş. Bunu Amazon mu satıyor? Yo, bunu Worldwide Distributor satıyor. Ama bakın bunu iyi bir örnek oldu. İzmir Türkiye'ye yollanıyormuş. 488 dolarmış. Tamam, bunu ekleyelim bakalım. Gümrük vergisini üstlenecek mi bir firma? Yani bu Worldwide Distributor gümrük vergisini üstlenecek mi? Onu görmüş olacağız.
Bakın üstlenmiyor. Item 488 dolar. İnanılmaz fahiş bir fiyattan 307 dolar kargo parası istiyor. Bu aşırı saçma bir şey olmuş. Yani aşırı saçma. Toplam 796 dolar. Az önce gördüğümüz bu import fees tax olayı olmadığı için diyor ki bu firma, evet bunu buradan tıklarsanız satın alırsınız ama gümrükte takılır. Çünkü ürün 75 euro ve üzeri ve gümrük vergisini Amazon'a ödemiyorsunuz. Çünkü satan üçüncü firma, üçüncü parti bir firma. Kısacası arkadaşlar böyle küçük elektronikler, işte 100 doları olan elektronikleri falan böyle rahatlıkla alabiliyorsunuz. İşte gümrüğü ya ödersiniz ya ödemezsiniz. Bu fiyata bağlı. Bu şekilde aksesuar da satın alabiliyorsunuz derken gördüm ki bu Kinect sensörün bu montu yollanmıyormuş. Tabii ki yollayan çok önemli arkadaşlar. Genelde satan da yollayan da Amazon olursa o kadar daha kolay olur gelmesi. Daha hızlı yollanır. İşte mouse'lu, kulaklıktı, böyle ufak harici bileşenler veya SSD gibi dahili bileşenler kolaylıkla satın alınabiliyor. İşlemcilere bakalım. İşlemci yollanıyor mu? Evet, işlemci de yollanıyor. Örneğin i7 4790K İzmir, Türkiye'ye yollanıyormuş. Sepete ekleyelim. Öncekini silelim. Bir de artık bunu alıyor gibi yapalım, göstereyim size. 6 dolar kargo tuttu. 62 dolar da vergi, 75 euro üzerinde çünkü. 407 dolar. Tamam diyorum, ben bunu alıyorum artık. Giriş yapıyorum. Bu adrese yolla diyorum. Onun dışında burada kargo hızları var. En üstteki en ucuz kargo oluyor ve en yavaş kargo oluyor ama yavaş dediğime bakmayın. Bunu seçiyorsunuz. Hızlı UPS de yolluyor Amazon. Hiç belli olmuyor. Yani bunu seçseniz de sanki bunu seçmiş gibi de olabiliyor. Şunu seçmiş gibi. Yani bununla satın alıyorsunuz ama bakıyorsunuz bir hafta sonra evinize gelmiş. Halbuki burada 12 ile 17 gün yazıyor. O yüzden en ucuz kargoyu seçmenizi öneriyorum. Devam ettikten sonra kart adı soyadı, kartın üzerindeki ad soyad, kart numarası, son kullanma tarihi tıklayıp continue diyorsunuz. Ondan sonra işleme alınmış oluyor. Hemen hemen bir 24-48 saat içinde ürününüz kargoya teslim edilmiş oluyor. Sonra kargo takip bilgileri geliyor derken ortalama bir 10 gün içerisinde ise ürün elinize ulaşmış oluyor. Her şey bu kadar arkadaşlar. Aslında çok basit. Kısacası biz ne yaptık? Amazon'a üye olduk. Adres bilgilerimizi ilk önce girdik ki her ürünü görebilelim, yollanıyor mu yollanmıyor mu diye. Onun dışında zaten hoşumuza giden ürüne tıkladıktan sonra zaten yazıyor burada.
İzmir'e yollanır diyor örneğin. Tamam. Ama firma neymiş? Stick Price'mış. Yani Amazon değilmiş. Ama yine sorun değil. Çünkü 53 dolar 78 doların altında olduğu için zaten gümrük vergisi ödemeyeceğim. Amazon yollasaydı da ödemeyecektim. Bu da yollasa ödemeyeceğim. Tamam, bu sorunsuz. Bunu satın alabilirim. Yani kısaca arkadaşlar, almak istediğiniz ürüne zaten tıklayınca orada size gösteriyor. Sepete ekliyorsunuz bir de ne kadar tutacağını her şey dahil. Sepete ekledikten sonra ise olabilecek en fazla masrafı size zaten bildirilmiş oluyor Amazon.com.